Şad olup gülmedim de eller içinde.
Kuşları vurmuşlar Perihan. Kuşları. Tüylerinden yastık yapmışlar. Kemiklerinden ise kafes. Sevdiğinin kemiklerine müebbet eylemişler seveni. Benim sana mahkum olduğum gibi. Mevzu kuşlara nereden geldi inan bilmiyorum. Ama seni çok özledim. Haberin olsun. Sular kurumuş Perihan. Sular. Adına yaptırdığım ama adını okurlar diye kıskanıp yazmadığım çeşme akmaz olmuş. Dağdan inen kurt, köşesine konan kuş, otlaktan dönen kuzular susuz kalmış. Mevzu suya nereden geldi inan bilmiyorum. Ama sana çok susadım. Haberin olsun.
Yarim gelmedi.
Yağmur yağmıyor artık Perihan. Yağmur. Toprak çatladı. Çiçekler soldu. Bir tek benim göz pınarlarım dolup taştı. Yağmur altında el ele yürümeyi sevenlerse sırf bu sebepten ayrıldı. Mevzu yağmura nereden geldi inan bilmiyorum. Ama sevginde ıslanmayı çok özledim. Haberin olsun.
Gitti benim nazlım.
İnsanlar ölüyor Perihan. İnsanlar. Ölümsüz sandığım babam öldü. Beni çok seven annem. Herkes bir bir ölüyor ölmesine lakin sensiz ölürüm diyenler hala yaşıyor Perihan. Mevzu ölüme nereden geldi inan bilmiyorum. Ama sensiz yavaş yavaş ölüyorum. Haberin olsun.
Memleket yanıyor Perihan, memleket. Dağları alev sarmış, sincaplar ağaçsız kalmış. Herkes bir tas su dökse sönecek yangınları insanlar sadece izlemeye dalmış. Mevzu yangınlara nereden geldi inan bilmiyorum. Lakin sensiz kaldığım için alev alev yanıyorum. Haberin olsun. Konu buralara nereden geldi hiç bilmiyorum. Perihan kim diye de sakın sorma. İnan ki tanımıyorum. Benim sevdam biraz deli demiştim sana. Kime şiir yazarsam yazayım, yine seni anlatıyorum. Yine seni.
Yarim gelmedi. Sevenler murada ay ermez diyorlar. Git benim nazlı yarim gelmedi.